Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün üç Ekim Pazartesi Bursa yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet, haftanın açılış programında bugün iki tane yerli yarışçı programımız var. Hem Bursa'da hem de Kocaeli'de. Ekim ayında tabii ki değişiklikler var. Artık kış at yarışlarına dönemine geçmeye başladık. Ee, yarın da Ankara yarışları yok. Adana yarışları var. Ee, en azından normal saatlerine alınmaya başladı. Tabii yavaş yavaş artık e, İstanbul'un da sonlara gelip İstanbul'da yedek e, yarışları başlayacak. Ee, İzmir asıl yarışlar, bir de Adana'da asıl yarışlar olacak yani. Yani e, değişik yine tabii ki kış sezonu geliyor artık. E, havalar da zaten yavaş yavaş kendini göstermeye başlıyor. Her ne kadar İzmir havası gerçekten sıcak. Halen kısa kolla dolaşıyoruz. Yani akşamları da fark etmiyor. Ama e, tabii doğu illerinde ve İstanbul kuzey taraflarına gerçekten e, sağanak yağışların olduğunu biliyorum. Soğuk havalar da var. Tabii iklim şartları maalesef e, her yerde aynı değil. E, Bursa'da bugün güzel bir yarış programı var. En azından e, seyir açısından da iyi. Haftanın açılış programında inşallah e, bir aksilik olmazsa sizlere güzel bir program sunmayı umut ediyorum arkadaşlar. E, her şeyle güzel bir açılış yaparak e, haftaya güzel bir başlangıç yapmak niyetindeyim. E, bugün iki program var. Sadece Bursa ve Kocaeli. Akşam Amerika yarış programım benim yok. Çünkü e, burası da Horzaş'a Indianapolis. E, yani burası da şöyle söyleyeyim. E, yani Amerika'nın Urfa'sı gibi bir yer arkadaşlar. Yani orada biraz daha düşük safkanların yer aldığı. Ha, Urfa'da düşük safkanlar var. Var ama en azından Urfa'da güzel safkanlar da bayağı çok. E, tabii bu e, her safkanın koşamayacağı bir yerler yani. Çünkü pist şartları gerçekten farklı. E, o yüzden bu Amerika yarışı bende yok. En azından normal e, yerlerde olduğu zaman en azından sizlere sunmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdilik herkese bol kazançlar, bol şanslar dileyelim ve hemen yarış programımıza geçiş yapalım arkadaşlar. Birinci koşumuz saatler on üç otuzu gösterirken handikap on altı, dört yaşlı Arapların iki bin iki yüz metre çim koşusuyla ilk startımızı veriyoruz ve on bir safkanın yer almış olduğu koşuda dört nolu Kurt Engin mi Baba Beyli temsilcisi Vedat Abi işte son üç yarışta iki birincilik çıkaran bu isim. Bugün birinciliğe bir hayli yakın gördüğüm isim. beş nolu Turaç Bey, bu Kurtlar temsilcisi Nevzat Avcı ile yine bu aralar bir form, güzel bir form yakaladı ve son ikinciliği de gayet tatminkar. Daha sonra altı nolu Dobar bir Bayhan temsilcisi Müslüm Çelik'te boş kilosuyla yine aynı yarışın üçüncüsü olan Safkan da bugün e, iyi bir yarış çıkarmasını beklediğim isimler arasında. O yüzden dört, beş, altı benim biraz daha ön plana çıkan isimler ama e, biraz sürpriz arayışına girmek isteyenlere de üç nolu Ersavaş, iki nolu Yavuz Reis ve dokuz nolu Prenses Toşur'u da ilave edebilirler. Önce dört, beş, altı, daha sonra üç, iki, dokuz arkadaşlar.
Evet, günün ikinci koşusuna geldik. Maiden iki yaşlı İngilizlerin bin beş yüz metre çim koşusuna bir, üç, sekiz ve on nolu safkanların ekür oldu. on üç tayın yer almış olduğu bu koşuda yine kalabalık bir yarış programı. Zorlu bir yarış bizi bekliyor. Öncelik iki nolu Astor Hill'de bu Hemsford temsilcisi Kadir Tokaçoğlu'la start alacak olan safkan ilk yarışına güzel bir ikincilikle başladı ve hazırlık olarak da oldukça göz dolduran bu safkan bugün birinciliğe bir hayli yakın. on üç nolu Sir Paris, bir Scarface temsilcisi Mustafa Çiçek'le start alan safkan da her geçen gün daha iyi duruma gelip son ikinciliği de oldukça tatminkar olan safkan hazırlıklarını oldukça göz dolduruyor. yedi nolu Femola Line, bir Rockmaster temsilcisi Özcan Yıldırım'la start alan safkan da yine iyi çalışmalar, iyi görüntüye sahip bir diğer tay. Ve beş nolu Stein Fire Free, bir Duty Free temsilcisi Nevzat Avcı ile start alacak olan safkan. E, benim itinayla e, bu safkanı takip etmenizi önereceğim arkadaşlar. Kesinlikle peşini bırakmayın. Bu safkan da her geçen gün iyi duruma geliyor. Bakın geri sayıma başladı. altı beş dört üç. Gerçi şimdi altı beş dört üçten sonra iki gelir ama bakarsanız birincide sıçrayabilir. Bu safkan kalite bir orijinale sahip. Bunu da bir bilgisini. Uğurtay'la zaten anne kardeşi daha da iyi e, kalite orijinal var bu Stanley'sin. Onu da söyleyeyim. Yani iki, on üç, yedi, beş öncelikli olarak on nolu Işıl Dream en azından dört iki avantajına sahip. on bir nolu Jasper ve dört nolu Katarsis'te bu ayakta biraz daha genişletmek isteyenlere önereceğim diğer isimler. Önce iki, on üç, yedi, beş, daha sonra on, on bir, dört. Günün üçüncü koşusu şartlı üç, üç yaşlı Arapların bin iki yüz metre çim koşusuna geldik. iki ve dördün ekir olduğu yedi safkanın yer almış olduğu koşu birinci, aynı zamanda yedili plase ayağımızın da başlangıç ayağı. dört nolu Mahi Nur'um ekür avantajıyla start alacak olan bu Özgünan temsilcisi Nevzat Avcı ile birinciliğe bir hayli yakın gördüğüm isim. Ekürüsü de çok formda. Ben bu ekürleri biraz daha e, ön plana tutuyorum. Yani bir aksilik olmadığı takdirde kazanmasını bekliyorum. Benim alternatif bir banko adayım olacak. Aslında normal bir banko adayım ama e, ama rakip arıyorum derseniz başka yere tek atmak isteyenler bazı arkadaşlar soruyor çünkü. üç nolu Akserçe'yi ilave edebilirler. Ama dördü ben bayağı ön planda tutuyorum ekürüsüyle birlikte. üç de eğer bu safkanın yanına at yazmak isteyenlere önereceğim isim olsun. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyan ayağımızın başlangıç ayağı handikap on altı dişilere ait aprantilere mahsus dört ve yukarı Arapların bin yedi yüz metre çim koşusuna geldik. on iki safkanın da yer almış olduğu koşu oldukça zorlu. Hem apranti yarışı hem e, ne yarışıydı? E, dişilere ait. Vallahi bir de handikap olması, yani bu yarış biraz e, karakolda biter diye düşünüyorum. Artık Bursa Karakolu hipodromu hangisi yakınsa sonuçları oradan alacağız gibi. Ee, öncelik Altınoğlu Uçan Abla. Bu Uçan Bey temsilcisi Çetin Taşçı ile son güzel ikincilikten sonra daha iyi duruma gelen bu safkan biraz da olsa ön planda gözüküyor bu safkan. Altınoğlu Uçan Abla. Yedi nolu Lemis bu turbo temsilcisi Halil Turan'la Halil, Halil, Halil mi dedik bakalım.
Hüseyin Turan'la start alacak olan safkan nihayetinde son yarışta bizi yanıltmayıp banko vermiştik. Kazanmıştı. Bu safkan yine güzel formuyla bu yarışa katılıyor. yedi nolu Lemis, sekiz nolu Tatlı Çağ, bu altı A temsilcisi Eren Kadirler'le oldukça uygun kilosuyla ve her geçen gün daha iyi duruma gelmeye başlayan bir safkan. dokuz nolu Rüzgar Soy, Hisar Bey temsilcisi Eren Dursun'un Ökten'le start alıyor ve son yarışındaki birinciliğiyle. Bir de dört nolu Cali Betay, bu Özgünan temsilcisi Cem Altun'la yine güzel ve etkili formuyla burada da ön plana gözüken isimler arasında. altı, yedi, sekiz, dokuz, dört bence ayrımsız bu beş safkanı yazmamız gerekir diye düşünüyorum. Ama tabii ki zor bir koşu. Hani bu ayakta eğer ilave etmeye gereği duyanlar için de beş nolu Gülay, bir nolu Demir Yıldız, üç nolu Özümcan ve on iki nolu Cihan'ın Gül'ünü de ilave edebilirler arkadaşlar. Zor bir koşu yani tak kapat yani inanın şu atı yazarım derken arkasından bunu yazmak istersin, bunu yazmak istersin. Yani rakip, rakibin de rakipleri çıkıyor. O yüzden e, sürüklenip gidiyor ama ben bir iki safkanla geçeyim derseniz de o tamamen e, şans, biraz da şans istiyor arkadaşlar. Yani at yarışında gerçekten ne kadar bilgi olursa olsun, e, tecrübe de olursa olsun ama bir yerde bir tık da olsa bir şansa ihtiyaç oluyor arkadaşlar. Maalesef çünkü şanssızlıkla kaybedilen yarış sayısı o kadar çok ki. Günün beşinci koşusuna geldik. Tabii şans da sizinle birlikte olsun arkadaşlar. Şartlı üç, dişilere ait üç ve yukarı İngilizlerin bin üç yüz metre kum yarışına geldik ve on bir safkanın da yer almış olduğu koşuda üç nolu Good Sima, Godesima, bir Smart Robin temsilcisi Ali Can İncil'e start almış safkan genel görüntüsüne baktığım zaman oldukça iyi gözüküyor. E, son iki yarış biraz tabela dışı gibi olmuş olsa da en azından bugün kazanabileceği bir grupta start alıyor. dört nolu Bas Balia, bir Amerikalı temsilcisi Eren Kadirler'le start alacak olan safkan dört aylık e, bir ara verdi ama çok güzel hazırlıklarla, iyi çalışmalarla bu yarışa katılıyor ve bayağı da etkili bir yarış bekleniyor bu safkandan. iki nolu Lightning Energy, bir Red Giant temsilcisi Cem Altun'la start alan safkan da yine iyi hazırlıklara sahip bir diğer safkan. üç dört iki biraz ön plana çıkan isimler ama bir safkan daha ilave edebilirim derseniz bir nolu Bal Kızı ilave edebiliriz arkadaşlar. En azından bu grubu için bayağı ön planda gözükenler arasında. üç dört iki daha sonra bir. Günün altıncı koşusu Maiden iki yaşlı İngilizlerin bin beş yüz metre çim koşusuna geldik. Ve on iki safkanın da yer almış olduğu koşuda altı ve sekizin ekür olduğu bu koşuda sekiz nolu Gerzen Kirşen'le başlayacağımız Scarface temsilcisi Müslüm Çelik'le Kemal Kurt ekürüsüne ait. E, bu safkan hem ekürü avantajıyla start alıyor. E, oldukça güzel bir form yakaladı. Ekürüs'te hazırlıkları oldukça tatminkar. Benim biraz daha kazanıra yakın gördüğüm isim. yedi nolu Daisy Co. Bir Amerikalı temsilcisi Vedat Abiş'le start alan safkanda yarış hayatına güzel bir dördüncülükle başladı. Artan nefes ve kondisyonla ve oldukça güzel hazırlıklarla burada da bir hayli ön plana çıkıyor. dört nolu Colonel Wolf Price temsilcisi Barış Kurt'la start alan safkanda ikinci yarıştaki üçüncülüğü gayet tatminkar ve kırk iki günlük arada bence çok iyi yaradı safkan. Oldukça da güzel çalışmalarıyla bu yarışa katılıyor ve on iki nolu Zingarella ile bu Kroşi temsilcisi Onur Atmaca ile son güzel dördüncülüğüyle e, bu ayakta önereceğim son isim olur. Yani sekiz, yedi, dört, on iki bu koşu için sıralama oldu.
Günün yedinci koşusunda bir kayık koşusu A iki statüsünde koşacak olan iki yaşlı İngilizlerin bin beş yüz metre çim koşusunu bir ve dokuz on safkanların ekür olduğu bir yarışta üç nolu Lion Francesco, bir Cihan'ın temsilcisi Vedat Abiş'le start alan safkan, e, oldukça üst gruplarda güzel yarışlarıyla ve son güzel birinciliğiyle burada da bir hayli ön plana çıkan isim ama burada sekiz on Special of Horses'da unutmamak lazım. Bu Azarax'ın güzel temsilcisi aynı annesine benziyor e, hareket olarak Suzy Gold'a. E, Barış Kurdu ile start alacak olan safkanda koşmuş olduğu yarışlarla tam maşallah dedirtecek kıvamında. Son altı yarışta üç tane ikincilik, üç tane birincilik, yani bugün de yine birincilikte çok şanslı gözüken isim. üç sekiz bence hiç ayrımsız bu kuponlara yazıp bayağı bu şekilde geçebiliriz arkadaşlar. Günün sekizinci koşusunda bir turnuva adına koşulacak olan kısa vade sekiz, üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre kum yarışına geldik. sekiz safkanında yer almış olduğu koşuda beş nolu Soner Bey, bu Kaptan Rio temsilcisi Mustafa Çiçek'le son iki yarışını arka arkaya kazanan bir isim. bir nolu Lord of Yıldız'a bir Redcihan temsilcisi Özcan Yıldırım'la start alıyor. Yine güzel bir formu var. Çalışmalarda bir hayli son dördüncülüğünden önceki birinciliğinde beş nolu Soner Bey'i geride bırakmıştı. Ama az farklı da olsa e, kazanmayı bilmişti. Bugün yine e, çok şanslı gözüküyor. Ben bu ikilinin yanına en azından görmüş olduğu yarışlardan sonra hızlıca formunu tutmaya başlayan sekiz nolu Yennefer'i de ayak kurşuna ilave edebiliriz arkadaşlar. beş bir sekiz benim bu koşu için sıralama oldu. Günün son koşusuna geldiğimizde handikap on dört, üç ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre kum yarışı. üç altı nolu safkanda ekürü, dört on nolu safkanda ekürü, sekiz ve on üç nolu safkanlarda ayrı ekürü ve on dört safkanın yer almış olduğu bu koşuda zor bir koşu tabii ki, kolay bir yarış değil ama en azından e, burayı ben bir tek ayağı yaptım. Şansıma ekürüsü de varmış. Bu da ayrı bir avantaj oldu benim için. Ben on nolu kupa onlusu on numara, hem adı, adı da onlu hem kupa onlusu. Vallahi denk gelmiş. Bu Korintiyan temsilcisi Kadir Tokaçoğlu start alıyor. Son üç yarışın, hatta şöyle diyeyim, son beş yarışta e, dört tane e, dördüncülük yapmış bir isim ama koşmuş olduğu gruplar oldukça iyi ve hazırlıkları da bir hayli. Son galobunda da e, son dördüncülükten sonra bir galobunda bence çok beğendim. E, bu galobuna göre de bence e, uygun kilosuyla Tokaçoğlu'na kazanmasını bekliyorum. E, Ekürü dört nolu Libertador'la ekürü olan bu safkan benim bugünkü banko limanım oldu. on nolu kupa onlusu Tokaçoğlu'la benim bugünkü banko limanım arkadaşlar. Şablonuza bakalım arkadaşlar ve sizlere veda edelim. Herkese bol kazançlar, bol şanslar dilerim ve yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Bir şey olmadı. Bir ayağa kalktı. Çalışması müthiş bir Sahibi kocaman bir.